Şimdi endüstriyel güvenlikte sessiz sedasız bir devrim oluyor. Hadi gelin teknolojinin bu görünmez tehlikelere karşı bizi nasıl daha akıllıca koruduğuna birlikte bakalım. Şöyle devasa endüstriyel tesislere bir bakın, inanılmaz bir güç, müthiş bir karmaşıklık görüyorsunuz, değil mi? Ama işte tam da bu boruların, bu makinelerin arasında gözümüzle göremediğimiz sessiz ama bir o kadar da ölümcül tehlikeler gizleniyor. Ve bu tehlikelerin belki de en sinsisi, endüstriyel süreçlerin bir yan ürünü olarak ortaya çıkan o zehirli gazlar. Özellikle de her gün binlerce tesiste yapılan çok ama çok yaygın bir işlemden kaynaklananlar. Mesela kaynak işlemi kulağa ne kadar sıradan geliyor, değil mi? Ama aslında bu son derece yaygın uygulama insan sağlığı için korkunç zararlı bir kimyasal kokteyl ortaya çıkarıyor. Yani bu soyut bir risk falan değil. Her gün binlerce çalışanın soluduğu somut, elle tutulur bir tehlike. Peki bu gazları solursanız ne olur? Anlık etkileri bile, yani hemen ortaya çıkan sonuçlar bile oldukça ciddi. Metal dumanı ateşi denen yüksek ateşli bir rahatsızlıktan tutun da zatürre gibi kalıcı akciğer hasarlarına yol açabilen ani ve şiddetli durumlardan bahsediyoruz. Ama asıl korkutucu olan işin uzun vadeli kısmı. Yıllar boyunca çok düşük seviyelerde bile bu gazlara maruz kalmak, birikerek kansere, kronik solunum yolu hastalıklarına, hatta sinir sistemi hasarına kadar giden hayatınızı tamamen değiştirebilecek sonuçlar doğurabilir. Tehlike siz farkında olmadan yavaş yavaş birikiyor. Peki, madem tehlike bu kadar büyük, endüstri bu görünmez katillerle on yıllardır nasıl mücadele etti? Gelin şimdi o geleneksel güvenlik sistemlerine ve onların neden artık günümüzde yetersiz kaldığına bir bakalım. Yıllar boyunca kullanılan geleneksel yaklaşım şuydu. Tesisteki her bir sensörü merkezi bir kontrol sistemine tek tek fiziksel olarak kabloyla bağlamak. Düşünsenize, bu kilometrelerce kablo demek, inanılmaz karmaşık planlar ve devasa bir mühendislik çabası demek. Şimdi yanlış anlaşılmasın, bu sistemler işe yarıyordu evet, güvenilirlerdi ama en büyük sorunları neydi biliyor musunuz? Hem çok pahalıydılar hem de inanılmaz katıydılar. Yani bir kere sistemi kurdunuz mu, sonradan bir şeyi değiştirmek, genişletmek neredeyse imkansız hale geliyordu. İşte tam bu noktada teknoloji sahneye çıkıyor ve eski sistemin bütün bu zayıf noktalarını tek tek hedef alan devrim niteliğinde bir çözüm sunuyor. Kablosuz teknoloji. Bakın, şu karşılaştırma her şeyi özetliyor aslında. Bir yanda kablolu sistemlerin yavaş kurulumu, hiç esnek olmayan yapısı, o devasa kablolama maliyetleri, diğer yanda ise kablosuz sistemlerin inanılmaz hızı, esnekliği ve tabii ki getirdiği büyük maliyet tasarrufu. Bu ufak bir iyileştirme falan değil, bu tam anlamıyla bir zihniyet değişimi. İşte bu görüntü az önce söylediğim şeyi harika bir şekilde özetliyor. Soldaki o içinden çıkılmaz karmaşık kablo şemasından sağdaki tek bir tane akıllı ve kurulumu çocuk oyuncağı olan cihaza geçiş. Yani karmaşadan basitliğe, yüksek maliyetten verimliliğe geçiyoruz.
Tabii ki konu bir güvenlik sistemi olunca akla hemen şu soru geliyor. İyi de insanların hayatı söz konusuyken kablosuz bir bağlantıya gerçekten güvenebilir miyiz? Sinyal ya koparsa? Hemen söyleyeyim, bu kesinlikle evinizdeki standart Wi-Fi değil. Karşımızda I S A yüz var. Bu, özellikle o zorlu endüstriyel ortamlar için geliştirilmiş bir protokol. Yani sinyal kaybını önlemek ve yedi yirmi dört kesintisiz iletişim sağlamak üzere tasarlanmış ultra güvenilir bir sistem. Peki bu sistem nasıl bu kadar güvenilir oluyor? Sırrı örgü ağı ya da Mesh Network dediğimiz teknolojide saklı. Şöyle düşünün, bir sensör gazı algıladığı anda sinyal tek bir yola mahkum kalmıyor. Tıpkı bir örümcek ağı gibi hedefe ulaşmak için kendine onlarca farklı yol bulabiliyor, en hızlı ve en güvenilir olanı seçiyor. Bu sayede sinyalin beş saniye içinde merkeze ulaşması garanti ediliyor. Ve işin teknik kısmını bir kenara bırakırsak, güvenilirliğin en somut kanıtı işte bu, S I L iki sertifikası. Bu, sistemin en katı uluslararası güvenlik standartlarını karşıladığını ve en kritik görevlerde bile güvenle kullanılabileceğini doğrulayan bağımsız bir mühür gibi. Teori tamam, teknoloji harika ama bütün bunlar gerçek hayatta nasıl işliyor? Gelin şimdi teoriyi bir kenara bırakıp bu teknolojinin sahada, gerçek dünyada nasıl bir fark yarattığına bakalım. Hikayemizin kahramanı Danimarka'daki bu devasa Equinor rafinerisi. Karşılarındaki sorun şuydu. Tesis o kadar karmaşık ve o kadar doluydu ki yeni kablolar döşeyerek mevcut gaz algılama sistemlerini genişletmeleri neredeyse imkansız bir hale gelmişti. Peki bu imkansız gibi görünen sorunu nasıl çözdüler? Cevap işte bu sayıda. Tam yüz yirmi iki, yüz yirmi iki tane kablosuz dedektör kurdular ve bu kurulumla sadece kendi sorunlarını çözmekte kalmadılar, aynı zamanda bir dünya rekoru kırarak alanındaki en büyük ve en güvenli kablosuz sistemi inşa etmiş oldular. Bakın, rafinerinin başkan yardımcısı ne diyor? Kablosuz gaz algılama kurulumu, güvenli operasyonlar hedefimize çok önemli bir katkı sağladı. Bu, projenin başarısının en yetkili ağızdan teyidi. Yani bu sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda operasyonel güvenlik hedeflerine ulaşmada atılmış dev bir adım. Ve hikayenin belki de en güzel kısmı, kablosuz teknolojinin o müthiş esnekliğini kanıtlayan yanı. Yıllar sonra ihtiyaçları arttığında hiç zorlanmadan, yeni bir kablolama projesine falan girişmeden tık diye sisteme on yedi tane daha dedektör ekleyebildiler. Düşünsenize, geleneksel sistemlerde bu aylar, hatta daha uzun sürebilirdi. İşte bu Equinor'un hikayesi. Aslında bu teknolojik değişimin tüm endüstriyel güvenlik anlayışı için ne anlama geldiğini mükemmel bir şekilde özetliyor. Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Kablosuz teknoloji sayesinde üst düzey güvenlik artık bir lüks değil. Eskiden sadece devasa tesislerin karşılayabildiği o kapsamlı koruma sistemleri şimdi çok daha ulaşılabilir, çok daha kolay ve çok daha uygun maliyetli hale geliyor.
O zaman gelin bu bölümü şu düşündürücü soruyla bitirelim. Teknoloji, maliyet ve karmaşıklık gibi o eski büyük engelleri bir bir ortadan kaldırırken, bir gün en tehlikeli işleri bile tamamen yüzde yüz güvenli hale getirebilir miyiz? Gelecek kesinlikle kablosuz ve belki de sandığımızdan çok daha güvenli.